Hayvan hastalıklarıyla mücadele ve hayvan hareketlerinin kontrolü genelgesi kapsamında 2014 yılı ilk 6 ayında hayvan sağlığı alanında programlı olarak yapılan faaliyetlerin değerlendirildiği toplantı, İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü'nün toplantı salonunda gerçekleştirildi. 10 ilçe müdürü ile ilçe müdürlüğünde görevli veteriner hekimler ve hayvan sağlığı yetiştiriciliği ve su ürünleri şube müdürlüğünde görevli veteriner hekimlerin katıldığı toplantıya Hayvan Sağlığı Yetiştiriciliği ve Su Ürünleri Şube Müdürü Zeki Sadak başkanlık etti. Toplantıda 2014 yılında bakanlık tarafından programa alınan mücadele çalışmalarının sonuçları, hayvan kayıt sistemleriyle ilgili yönetmelik değişikliğiyle meydana gelen yeni durum ve ilimizin büyükbaş ve küçükbaş hayvan varlıklarının sistem üzerinde güncellemelerinin yapılması konuları detaylı olarak tartışıldı. Sunum sonrası karşılıklı soru ve cevaplı yapılan toplantı sonunda 2014 yılı sonuna kadar ülke genelinde yayılma gösteren sığırların nodüler egzantemi hastalığına karşı aşılamanın devam etmesi ve büyükbaş ve küçükbaş hayvanlarda gerekli güncellemelerin titizlikle yapılarak TÜİK'le mevcut hayvan varlığı arasında oluşan farkın düzeltilmesi kararlaştırıldı.